Önceden kontrol etmiştik zaten. Orada da full çıktı, sadece doğruladı. Yani bir sıkıntı olmadığına sevindim sadece. Yani mutluydum o sırada çok. Sınava her gün yeterince bol bol soru çözerek yani bir gün bile boş bırakmamaya çalıştım. Her gün soru çözdüm. Sonra yanlış yaptığım soruları sürekli hocalarıma sordum. Onlar da sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Böyle geçti yani. Kitap okudum. Ortalama 200-250. Deprem sürecinde hiç bırakmadım ders çalışmayı. Sürekli soru çözmeye çalıştım. Kitap okudum. Yani biraz deprem olduğu için rahatlatmaya çalıştım kendimi. Daha zaman var dedim, çalış dedim. Böyle salma dedim.
Sorularla mı rahatlattın kendini?
Yani biraz yani gerçeklerden kaçırmak için sorulara sığındım aslında bir nevi. Bölüm olarak yazılım mühendisi istiyorum.
Bu küçüklük hayalin miydi? Çok önceden beri.
Yani sayılır, küçüklük hayali sayılır, evet. Yani inşallah orada da böyle güzel bir sonuç elde ederim üniversite sınavında ve üniversite hayatımda.